あらあら。
Sodatta.
Selamlar. Hoş geldiniz efendim. Bugünkü videonun asıl amacı, konusu ne bu arkadaş? Bu arkadaş nedir? Nasıl yapılır? Ne işe yarar? Ondan bahsedeceğim. Gösterebildiğime göre yapmışım. Evet, önceki videolardaki ağlama olaylarım yok. Hele bana şey H P potunu yaparken ki düşmüyor, etmiyor. Çok ağladım da. Dedim ki düşüreyim, öyle yapayım videoyu dedim. Şimdi hemen konuya hızlıca giriyorum. Mana potu nedir abi? Mana potu yani ismine, yani ruh özün o şey, bu mana potu dediklerine aldanmayın. Bu işte Guardian'da da işe yarıyor, Ninja'da da işe yarıyor. Yani bütün klaslarda işe yarıyor. Ben Nova'yım, bende mana yok. Ama şöyle yapayım mesela. Şöyle atalım. Birazcık boşaltalım. Şimdi bakın üç yüz seksene kadar indi, görüyorsunuz değil mi? Ben de mana potunu üçe koydum. Basıyorum, zınk. Tertemiz. üç yüz elli yeniliyor. beş saniye cooldown'u var. Yani fazla iyi bir item aslında. Millet diyor ki işte ben merkez pazardan alırım, yok üstüme stacklerim falan. Gerek yok abi, elli litre sınırsız zaten. Bas bas gitsin, otomatik periye verirsin. Perinde şu şekildeyse yani iki saniye basması varsa tertemiz, kullan geç. Periniz varsa bu arada yüzde kırka ayarlayın. Çünkü beş saniye cooldown olduğu için ya klastan klasa değişebilir ama yani beş saniye Nova falan oynuyorsanız işte yüzde kırka ayarlayın.
Ama klastan klasa göre değil.
beş saniye olduğu için zaten direkt dolduracaktır. Ona göre hareket edersiniz. Şimdi bu mana potu ne işe yarıyor? Ya ne işe yaradığını anladık. Nasıl yapılıyor? Nerelerden düşüyor? Ne toplamak gerekiyor? Öncelikle ondan bahsedeyim. Öncelikle en kolay eşyası eşya yani Tishira'dan alabileceğiniz ee, neydi bu? Zehir bezesiydi değil mi eşyanın adı? Şöyle gösterelim. Şöyle yaparsak daha rahat olur. En azından ismini yanlış telaffuz etmeyiz. Hemen şuradan
Gene yanlış telaffuz edeceğim bu arada.
ya olsun.
Çok garip bir adı var çünkü.
Çok garip bir adı var, doğrudur. Tishira harabeleri. Buradan Kadim Makthan'ın zehirli bezesi. Doğru telaffuz ettim bak, gördün mü? Şimdi bu eşya çok basit düşüyor. Yani diğerlerine göre çok daha kolay düşüyor. Bu düşmezse alt item var. Katzvark'ın Katvariyak'ın.
Evet.
Katvariyak'ın ölümcül zehri. Bundan yüz tane toplarsanız e, götürüyorsunuz. Merindora'dan takaslıyorsunuz ama inanılmaz zor düşüyor yani.
Takaslamıyorsun.
Yani yüz tane topluyorsunuz, götürüyorsunuz, gösteriyorsunuz. Size bir eşya veriyor. Onunla beraber basit kimya yapıyorsunuz. Bu zehirli bezeyi alıyorsunuz. Ama şimdi bu çok zor düşüyor. Bunu bir kabul edelim. Bu diğer pot parçalarına göre kolay düşmüyor. Bu ölümcül zehir. Yani ben yirmi küsürdeyken mi ne düşürdüm bunu? yirmi birdeyken mi ne düşürdüm? Sen kaçta düşürmüştün Nazlı? altmış.
otuz bir kala.
Sen otuz bir, altmış dokuzda düşürmüştün Nazlı. otuz bir kala düşürmüş. Ee, ben girdim ilk gün, yani bir gün dolmadan düşürdüm bu eşyayı. Siz de düşürebilirsiniz. Neyden düşüyor peki bu eşyalar? Yani neyden düşüyor bu e, pot parçası? Şöyle geleyim. Pardon.
Nerede lan? Ha. Burada e, ben hangi spotu dönüyordum? Yanlış hatırlamıyorsam şurayı falan dönüyordum diye hatırlıyorum.
Şurası da var.
Bu da burası var. Bu iki kısmı dönüyordum. Burada e, şeyler var abi. Hemen göstereyim. Bekçiler var.
Çalı beklisi var.
E, neydi?
Yaprak muhafızı.
Ekoloji. Yo. Tishira diye yazarsak Dragon ekolojisi, Tishira harabeleri. Ha. Çalı bekçisi bu abimizden düşüyor. Ee, yaprak muhafızı bu abimizden düşüyor. Bu ne lan? Kavariyak. Ha, bunun bilgisini öğrenmemişiz. Tamam. Ee, yaprak muhafızından düşüyor. Onun haricinde ne vardı başka? Sarmaşık muhafızından düşüyor. Yani bir tane daha eşya, bir tane daha spot vardı gibi mi geliyor ya?
Yok. Başka yok.
üç spottan mı düşüyordu?
Aha. Ya bildiğim kadarıyla başka yok.
üç spottan düşüyormuş. Ben de öyle hatırlıyorum çünkü gözüme tekrar ilişmedi. Yani bu üç spottan sürekli düşüyor ve benim gösterdiğim yerlerde böyle bir ağaç var. Ağacın etrafı komple muhafızlardan dolu. Yaprak muhafızı falan. Yani bayağı spot var. Oradan rahat rahat düşürebilirsiniz. Ee, onu düşürmesi kolay demiştik. Onun haricinde ilkini düşürdünüz. Bir de orada e, ihtiyacınız olan bir malzeme var. Onu da merkez pazardan göstereyim. Hatta kendi depomda olması lazım. Nerede o?
Hepsini şey yaptı ondan sonra gösterirsin.
Yani parça parça gösteriyoruz. Ejderha pulu fosili. Bu, bu eşyayı niye gösteriyorum şu an? Çünkü oradan düşüyor. Orada düşen bir eşya yoksa merkez pazardan alın zaten. Deli gibi sipariş şey, satışı var şu an. Hatta bakalım hemen satışı var mıymış? Ejder pulu diyelim. Ejderha mıydı? Ejderha pulu. Aynen, ejderha pulu fosili. Bakınız. Yani bir dünya satışı var şu an. yüz on altı K satışı var. Minimumdan da satılıyor. yüz tane bundan lazım. Bundan da yüz tane alıyorsunuz. Şimdi ben eşyaları önce söyleyeyim. Ondan sonra neler yapacağımızı göstereceğim. Şimdi bezeyi aldınız. yüz tane parçayı aldınız. Devam. Sıradaki adım neresi? Sıradaki adım Manshaum. Manshaum ormanına gidiyoruz abi. Manshaum ormanında ne düşürüyoruz? Hemen ona da, onu da göstereyim size. Manshaum ormanı nerede, nerede, nerede? Manshaum ormanı. Manshaum ormanından Kadim Nark'ın Kızıl Gözyaşı. Asıl amacımız bu. Asıl düşürmemiz gereken eşya bu. Bu düşmüyorsa Nark'ın tesellisi. Ben yüz tane düşürerek yaptım. Yani yüz tane Nark'ın tesellisiyle yaptım. Arşa'da döndüm sürekli. Şu aralar eşya düşürme buff'ı olduğu için yapışabilirsiniz. Sezonda da buna oynayabilirsiniz. Bunu düşürürken yani Nark'ın gözyaşını düşürmeye çalışırken orman öfkesi çok düştü. Bu araştırma kutusu düştü. Nark zaten Allah'a emanet yağdı durdu. Yani gayet de güzel drop'u var. Ee, ama spot birazcık zorlar sizi. Nark'ın tesellisi hepsinden düşüyor. Ama ama Bizim asıl e, ihtiyacımız olan şey Anşaum. Asıl ihtiyacımız olan parça Manşon baş kahininden düşüyor abi. Nark'ın kızıl gözyaşı sadece bundan düşüyor. Çünkü yani aralarında en zor dediğimizde bu zaten. Sadece bundan düşüyor. Tek bir slottan düştüğü için zor bir eşya zaten.
Ve Sodat'tan da av var.
Yani slottan da otuz tane mi ne var zaten totalde. Bütün oradaki bölgede. otuz civarı falan var. Belki daha fazlası vardır ama yani elliyi geçmez öyle söyleyeyim. Yani bir de hepsi dip dibe değil. O yüzden sürekli hareket halinde dönmeniz gerekiyor. Orası için de hızlı klaslar, yani hızlı sınıflar daha çok işinize yarar.
Atla dönenler de var.
Atla kesenler de var. Evet, atla dönenler de var. Doom'la falan dönenler var. Ee, yani size kalmış. Tek bir spot olduğu için o yüzden zorluyor. Onun haricinde bir zorlama durumu yok. Ondan sonraki son bölgemiz, Allah kahretsin o bölgeyi. Lanet olsun diyorum bak. O kadar açık konuşuyorum. Ee, nerede lan orası? Burası. Navarn Bozkırı. İğrenç bir yer. Bak. Kimine göre inanılmaz kolay. Yani altmış enerjide falan alıyor kimisi. Kimisi de benim gibi bir hafta on gün her gün iki üç K enerji harcayıp düşüremiyor. En son böyle arka sokaklar izlerken düşürüyor. Ben arka sokaklar <laughs> izlerken düştü. Ki onun da klibi var. Bütün kliplerini koyacağım düşürürken aldığım klipleri. Burada Ferika ve Ferina'lardan düşüyor. Şimdi onu da göstereyim size. Şöyle yapalım. Ee, Navarn diyelim. Navarn Bozkırı. Navarn Bozkırı da burada Ferika neydi ya? Ferika Ferina mıydı? Bunu nasıl açacağız? Tüylü kurt desin.
Topografya değil, ekolojiden baksan ya.
Hı. Bozkır. Kamesilva ekolojisi. Şunu sil.
Sadece onu gösterir, tülü kutu gösterir.
Şimdi ekoloji demiştin değil mi?
Aha.
Ekoloji.
Konserve ekolojisi.
Şunu kapat. Kamesilva ekolojisi. Bozkır. Hah. Aynen. Ferina birinci kardeşimiz. Ferika ikinci kardeşimiz. Bu ikisi. Ferika'ya gidip bir düz vuruş attıktan sonra e, bir çığlık yapıyor. Üç çığlık atıyor. Üç çığlıktan sonra hepsi toplanıyor çevresindeki Ferinalar. Öyle keserseniz daha rahat topa, toplama yaparsınız. Toplama bıçağıyla yapılıyor. Yani tabaklama bıçağıyla yapılıyor. Aklınızda bulunsun. Yok kasaplama falan yapmayın yani yanlışlıkla. Boşuna enerjiniz gitmesin.
Zaten yapamıyor ki.
Zaten yapılmıyor. Ee, bunun haricinde neyden düşüyor derseniz bir yavru belladonna filinden, iki belladonna, normal belladonna filinden, bunlardan da tabaklamayla elde edebiliyorsunuz. Elde edilmiyor diyenlere bakmayın. Düşüyor. Hakikaten düşüyor. Ee, onun haricinde düşen eşyamız nedir onu da göstereyim. Nasıl bir eşya düşüyor onu da gösterelim hemen. Neredeydi? Navarn Bozkırı. Ee, aa burada gözükmüyor değil mi? Tabaklama eşyası olduğu için.
Evet.
Tabaklama eşyası olduğu için gözükmüyor. Ama şöyle gösterebilirim. Şöyle gösterebilirim. Ben çok eziyet çektim. Ya açık konuşayım. Tishira'dan daha zor düşüyor alt eşyası.
O ekranda ekranda şey yapar.
Şöyle, şöyle yapalım. Valtara'nın anısı abi. Bu düşüyor. Bu yani alt eşya olarak bu düşüyor. Bundan yüz tane yaparsanız e, asıl eşyayı alıyorsunuz. Basiret alıyorsunuz. Yani Cidden düşürmesi kolay bir eşya değil. Hakikaten zorluyor. Bazısına çok kolay, bazısına çok zor. Ha, bu oranı arttırmak için ne yapabilirim? Ona gelecek olursak. Bakalım B'de var mı benim hiç? Ee, burada B'de yok. I'da bakalım. I'da da yok. Şöyle yapabiliriz. Ben size onu göstereyim çünkü o benim başımın borcu oldu artık. Çok e, uğraştım ben orada. Yani millet grind atıyor. Biz kale almışız klanca. Kale buff'ını kullanmıyorum. Gidiyorum tabaklama yapıyorum yani. O kadar. O kadar iğrenç bir şeydi. Ee, bakalım nereye bıraktık onu da hatırlayamıyorum. Kusura bakmayın. Lara çayı ya. Ben söyleyeyim size Lara çayı. En kötü şeye gireceğim artık. Bu Kara Zar oyunundan göstereceğim yani. Burada da yok. Yani Lara çayı. Üstümde yok değil mi? Ben eminim değil mi ya? Lara çayı yok üstümde herhalde. Yok. Aynen. Lara çayı üstümde yok şu an. Ee, Lara çayını kullanabilirsiniz eşya düşürme artışı için. İkinci olarak yaşam, şöyle göstereyim. Yaşam ruh diyelim. Bunun mavisi. Bakın bunun mavisi lazım size. Yeşil değil çünkü yeşilinde eşya düşürme yok. Mavisinde toplama eşya düşürme oranı yüzde on var. Bunu kullanacaksınız. Üçüncü bir eşya olarak da incir, tatlı incir turtası yetmiş beş dakika boyunca yüzde üç ekstra eşya düşürme, toplama eşyası düşürme şansı verir. Bunu kullanabilirsiniz. Toplama yaparken ne kullanabilirim? Birinci eşya olarak ee, şanslı pırıltılı tabaklama, çelik tabaklama bıçağı. İkinci olarak Loggia tavsiyem. Uygun fiyatlıdır Loggia. Ee, şöyle göstereyim. Bende Tree vardı mesela. Tree'de düşürdüm ben. yüzde otuz tabaklama şansı verir. Yani bu az bir şey değil. yüzde otuzda dönersiniz. Bir de demir har. Demir hardı değil mi o?
Ha, bak vefalı da var şu an.
Vefada şu an var. Almak isteyen, yapmak isteyen varsa şöyle gösterelim. Bakalım bakalım. Ben de hala aynen. Demir har yaşam aleti kutusu. Buradaki e, eşyadan da verdiği tabaklama bıçağı, demir har tabaklama bıçağı yüzde seksen eşya düşürme veriyor. Az bir oran değil. Yani bütün buff'lara basıp demir harla girebilirsiniz.
Ama bunu ayda bir alabiliyorsun sadece.
Yani evet, ayda bir alınabilen bir eşya. Ben hakikaten on, o çayları ne yaptım la ben? Attım mı? Sildim mi? Ne yaptım ben? Bitirdim diye görevi. Allah Allah, çok enteresan ya.
Ah,
Bilmem. Nerede? Ha, burada. Bakın. Lara'nın sıcak çayı. Bunu Kara Ruh'un macerasını elde edebilirsiniz abi. Ben başka bir elde etme yolu var mı bilmiyorum. Ben yüz elli tane zar biriktirmiştim. Oradan yapa yapa düşürdüm. Yani aklınıza bulunsun. Ee, bunu kullanıyorsunuz. Yani sayabileceğim buff'lar bunlar. Bunlarla düşürebilirsiniz. Şimdi ee, şeyi de hallettik. Bu basireti de hallettik. Son eşyamız neydi? Son eşyamız da gürleyen toprakta. Gürleyen toprağı da göstereyim. Gürleyen toprak parçası. Bundan da yüz tane lazım. Şimdi gürleyen Gürleyen toprak parçasını e, gürleyen toprak parçasını kime götürüyorduk Nazlı?
Şeye. Aa, gel buraya, gel gel gel.
Neredeydi? O
Hayır, poli taraflarına gel.
Poli'ye geliyoruz. Şuradaki Krakdalo izine gidiyorsunuz.
Krak doluydu.
Buradaki N P C'ye gösteriyorsunuz. Oradaki ruha gösteriyorsunuz. Gürleyen toprağı. Oo, bu arada ben bunu anlatırken biri Kadim Nark'ın gözyaşı düşürdü. <laughs> Ee, bunu Krakdalo izine götürüyorsunuz. O ejderha pulu fosillerini de Garmot'un burada Garmot'un olduğu yere, Garmot'un noduna tıklarsanız şurada bir altara götürüyorsunuz. Altara götürüp konuştuğunuz zaman oradan size de e, diğer eşyayı veriyor. Bu beş eşyayı artı şeklinde dizdikten sonra, yani Merindora ile konuşursunuz önce. O eşyaları takaslıyorsunuz çünkü. Merindora nerede? Merindora da burada. Merindora'ya geliyorsunuz. Merindora'dan takaslıyorsunuz eşyaları. Ee, şey olarak bu kadimleri normale çeviriyorsunuz falan. Takasladıktan sonra beş eşyayı artı şeklinde dizip potunuzu yapabilirsiniz. Ee, ekstra eklenecek bir şey var mı? Ha. Navarn haricindeki diğer yerlerde eşya düşürme bufflarınız çalışır. Unutmayın. Sadece Navarn'da çalışmaz. Navarn'da yani eşya düşürme buff'ı açmayın sakın. Boşu boşuna yersiniz. Ee, ki Navarn'da enerjiyle tabaklama yapacağınız için, yani enerjiyle tabaklama yapabileceğiniz için orada ee, şuna hiç takılmayın. Toplama seviyenizle alakası yok bunun. Yani çırakta da düşüren var. Benim gibi profesyonel başlayıp ustada da düşüren var. Yani ona hiç takılmadan kafanız rahat bir şekilde dönebilirsiniz. Şey etki etmiyor. Toplama becerisi falan etki etmiyor. Ben direkt normal gear'ımla sadece tabaklama bıçağı takarak döndüm. Yani başka hiçbir şey yapmadım. Onda da düşüyor. Aklınızda bulunsun.
Yanlışımız varsa da.
Ha, yanlışımız varsa da eğer başka bilen biri varsa yorumlarda yazar zaten, belirtir. Şimdi e, buraya kadar ben nasıl yapılacağı, nelerin ihtiyacı olduğunu anlattım. Bu saatten sonra da o koyduğum klip, klipleri koyacağım şimdi. Kliplerle görürsünüz zaten. Düşürdükten sonraki tepkiler, çartlar, curtlar. Bir tek Nark'ınkini koymadım. Nark'ı da yüz tane yapıp zaten birleştirdiğim için onu zaten klibini almıyormuşum. O zaman klip programını kullanmıyordum. Kusuruma bakmayın. Ee, diyecek başka bir şey yok herhalde. Değil mi? Eğer video hoşunuza gittiyse, başka bir konuda, başka bir video istiyorsanız yorumlara yazın, belirtin. Canlı yayınlarımız oluyor. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben canlı yayında olacağım. Gün içlerinde canlı yayında oluyorum. Canlı yayınlarda gelirseniz, takip ederseniz güzel olur. Donate falan istemiyorum. Ha, takip edin. Takılırız yani. Ee, videoyu da beğendiyseniz yorum atarsınız, beğenirsiniz. Kanalda abone olursunuz. Daha başka ne isteyeyim Allah'tan sizden. Kendinize çok çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Başka kimse yok mu elinizde Nasuh?
Levent'le aynı koğuşta kalan bir muhbirimiz var. Bir de Levent'in uyuşturucu nakliyatını yapan Şefik Erdurmaz. O da elimizde. Tek tanık o kaldı.
Söylememe gerek yok ama bu işte narkotikle beraberiz. Narkotik de bu kadar iyi olmasaydı çoktan Nasuh'u da bizim şubeye transfer etmiştik.
Ekip on numara diyorsun yani.
on bir diyorum müdürüm. Nasuh'la on bir.
Pardon.
Ne oldu? Ne zaman? Anladım.
Ne oldu Nasuh?
Levent'in koğuşuna yerleştirdiğimiz muhbiri öldürmüşler.
Açığa çıkmış o zaman.
Öyle olmalı.
Bu da içinizde bir köstebek var demektir.
Doğru. Ama sonuç itibariyle Levent'e karşı tanıklık yapmayı kabul eden sadece Şefik.
Şaka mı bu?